Bizleri yaratan, yaşatan, her türlü nimetle donatan Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Salatü selam, tahiyyat-ı ikram, her türlü ihtiram Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Değerli dostlar, kıymetli takipçiler, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ımızın rahmeti, bereketi, inayeti üzerimizde daim olsun. Kastamonu İl Müftülüğü olarak hazırlamış olduğumuz İlmihal derslerine devam ediyoruz. Daha evvelki derslerimizde kurbanla alakalı mevzuları işlemiştik. İnşallah bu hafta bu konulara devam edeceğiz. Kıymetli hocam, tabii kurbanlık hayvan alırken tabii şu anda parayla alınabiliyor, kredi kartıyla alınabiliyor veya işte taksit alınabiliyor. Bunlar caiz midir? Nasıl almakta fayda vardır? Bunu sizden dinleyelim. Buyurun.
Alışveriş nasıl oluyorsa kurban da öyledir. E, dinen alışverişin caiz olduğu şekli neyse, e, yani peşin parayla da kişi kurbanını alabilir. Taksitle de alabilir. Özellikle günümüzde kredi kartı meselesi var. Kredi kartıyla da alabilir. E, veyahut da daha sonra e, parasını ödemek şartıyla da alışverişini yapabilir. Ha, kredi kartıyla aldığında ne olur? E, kişi zamanında taksidini ödemesi gerekir. Çünkü zamanında taksini ödemezse o zaman faize düşme durumu söz konusu olacaktır. İkinci bir mesele, mesela banka kredileri. Değişik şekillerde herhangi bir malın satılması için bankalar kredi veriyor. Kurbanlık için de kişiler bankadan kredi alabilir mi? Aldığı zaman ne olur? Krediler genel itibariyle faizli olduğundan dolayı banka kredisiyle kurban alınmaması gerekir. Çünkü dinimizde birinci asıl önce haramı terk etmektir. Sonra helale yönelmek veyahut da helali farzı işlemektir. Bu açıdan kurban ibadeti mali bir ibadet olması hasebiyle de dinen zengin olan Müslümanın kesmesi gerekir. Fakir olan Müslümana kesme zorunluluğu yoktur. Ben ibadet edeceğim diyerek de kişinin harama düşmemesi gerekir. İşte bankadan kredi alma gibi, faizli kredi alma gibi veyahut da işte kredi kartıyla aldı, borcunu ödeyemeyecek şekilde bir durum söz konusu ise faize düşecektir. O zaman faiz günahıyla karşı karşıya kalır. Şöyle olabilir mesela bunu kıyas ettiğimizde, bir kişi hacca gitmek istiyor ama hırsızlık yapıyor. Ben hırsızlık parasıyla hacca gideyim.
Veya cami yaptırayım.
Veyahut da cami yaptıracak, bir tarafta hırsızlık yapıyor, diğer tarafta ben bununla cami yaptıracağım. Bu uygun mudur? Değildir. O açıdan kurbanlık hayvan almak için de kişinin Dinen zengin olması şartı konulmuştur. İmkanı varsa kişi kurban keser, imkanı yoksa zaten kurban ibadetiyle sorumlu değildir. Bu açıdan alırken de kişinin parası varsa peşin alır veyahut da taksitle alabilir. E, veyahut da kredi kartıyla da alır ama en azından orada ödeme zamanında e, parasını öder. Herhangi bir faize e, düşmesi söz konusunun olmaması gerekir.
Veyahut da kurban aldığı kişiyle anlaşır. İleriki bir tarihte değil mi, ödemek şartıyla alabilir.
Daha sonraki bir tarihte ödeme karşılığında anlaşabilir. Evet.
Ee, Sayın Hocam, her ibadetin bir ifa edildiği vakit vardır.
Evet.
Kurban keserken hangi vakitte kesilir? Nelere dikkat etmek icap eder?
Bizim kurban dediğimiz udhiye kurbanı. Udhiye kurbanının bir zamanı vardır. Bu zamanda Kurban Bayramı'nın birinci günü başlar. Hanefi mezhebine göre üç gün e, kurban kesilebilirken Şafii mezhebine göre dördüncü günde kurban kesilebilmektedir. İlk vakti ne zamandır? E, Bayram namazı kılınan yerlerde bayram namazından sonra başlar. Bir yerde bayram namazı kılınıyorsa kişi kurbanını bayram namazından sonra keser. Bayram namazından önce bir kişi kurban kestiyse o kurbanın kestiği kurban kurban olarak geçmez. Et olarak geçer. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz de namaz öncesinde bazı kimselerin hayvan kestiklerini görmüştür kurban bayramı namazına giderken ve hutbesinde onları uyarır. Bu kesmiş olduklarının kurban olmadığını söyler. E, yeniden o kimselerin kurbanlık alıp kesmeleri gerekir. İşlerinden bir tanesi der ki Allah'ın Resulü bugünün Allah'ı anma günleri, yeme içme günleri olduğunu bildiğim için ben der e, kurban kestim. Benim işte e, komşularımdan fakir olanlar vardı. Onlar da bundan faydalansın diyerek ben kurbanımı kestim. Hem ailecek hem de e, komşularımı da dağıttım ihtiyacı olan insanlara. Ben bunun için kestim der. Peygamberimiz yine senin kurbanın olmamıştır der. O der ki Allah'ın Resulü, bende bir oğlak var, keçi yavrusu. Fakat bir yaşını tamamlamadı. Ama iki tane koyuna da dek gelecek kadar gösterişli veyahut da ağır kilolu der. Bu der kurban olur mu? Peygamberimiz der ki sadece senin için kurban olur, başkası için kurban olmaz der. Burada neyi öğreniyoruz? Burada iki tane olay. İki tane fıkhi mesele. Bir, kurban bayram namazı kılınmadan önce kurban kesilmez. Kesildiyse o kurban değildir, et olarak kesilmiş olan bir hayvandır. İkincisi hadisi şerifte geçen e, kısma baktığımızda keçi olan, mesela koyunlar ve keçiler bir yaşını doldurma şartı vardır ama koyunların işte yavruları, kuzular altı aylık geçtikten sonra annesi kadar olduğu zaman kurban olması caiz olduğu halde keçi yavruları için bu caiz değildir.
Bu açıdan kurban kesme e, zamanını iyi takdir etmek gerekir. Evet. Yoksa ikinci defa kişi hayvan kesmek zorunda kalabilir. Buna dikkat etmezse. Bu ülkemizde değil ama e, bazı batı ülkelerinde e, Müslüman kardeşlerimizin karşı karşıya kaldığı bir sorun. Oralarda bazen bu tür e, sıkıntılar yaşanabilmekte. Ya ülkemizde genelde böyle bir sıkıntı yok ama orada daha önce ben kurbanımı keseyim diyerek e, bu sıkıntılarla yaşayan bazı kardeşlerimiz olabiliyor. İşi tehlikeye atan.
Peki son vakti ne zaman oluyor hocam kurbanın?
Hanefi mezhebine göre üçüncü gün akşama kadar kurban kesilebilir. Şafii mezhebine göre e, sünnettir. E, onlar da dördüncü gün akşama kadar kurban kesebilir. Biz genel itibariyle e, bizim ülkemizde Hanefi olduğundan dolayı e, genelde ilk gün kesmeye çalışıyor herkes. E, olmazsa ikinci güne ka- e, aktarılıyor da. E, ama üçüncü günde kesebilir mi? Hanefi ise kesebilir, Şafii ise dördüncü gün akşama kadar da kesebilir. Bu kimler açısından mesela üç dördüncü gün daha etkili olabilir? Bazı insanlar belki bugün yarın keserim diyerek geciktirdilerse, ihmal ettilerse bu kimseler açısından birinci gün kesmediyse ikinci, olmadıysa üçüncü gün kesebilir. E, veyahut da işte yolcu olan birisi Kurban Bayramı'nın ilk iki günü yolcu ise bundan dolayı alma imkanı olmadı veyahut da kesme imkanı olmadı ise kurbanı üçüncü günde kesebilmektedir. Bunlar açısından önemlidir. Ama normal mukim insanlar genelde ikinci günden sonraya imkan olduğu müddetçe biz bırakmamaya çalışıyoruz.
Tabii yani genel uygulama bu şekilde olur ya.
Tabii son, son vakit açısından dediğimizde Hanefi'de üçüncü gün akşama kadar, Şafii'de dördüncü gündür.
Evet. Yani hayvanını kaybeder, kaçırıyor bazen şahit oluyoruz.
Tabii.
Birkaç gün sonra çıktı hayvan geldi.
Çıktı, evet.
E, yine kesebiliyor.
Veyahut da yenisini aldıysa bunlar da önemlidir, evet.
Evet. Hocam yani bizim dinimiz merhamet dini. Peygamber Efendimiz de öyle buyuruyor. Yani keserken, boğazlarken bile hani merhametle boğazlayın diyor.
Evet.
Peki biz hayvanı keserken, kesme işlemine hazırlarken nelere dikkat etmemiz lazım hayvanla alakalı?
Evet. Şimdi buyurmuş olduğunuz üzere yani keserken e, hayvanı kesecek olan aletin iyi kesici olması gerekir. Yani zorla hayvanı e, kesip de kesme aleti iyi değilse hayvana can çekiştirmek, orada onu eziyet etmek uygun değildir. Efendimiz buyurmuştur ki اِنَّ اللّٰهَ كَتَبَ الْاِحْسَانَ عَلَى كُلِّ şeyin. Allahü Teala her şeyde e, en güzel şekilde yapmayı sever buyurmakta. Siz diyor öldüreceğiniz zaman iyilikle, hayvan keseceğiniz zaman da onu da iyilikle kesin. E, hayvanın kesilmesi iyilikle nasıl olacaktır? Bıçağın bilenmesi gerekir. Eğer bıçaklar bilenmediyse e, hatta orada hayvanı iki kere öldürme e, gibi hadis-i şeriflerde geçen ifadeler var. Veyahut da e, bir hayvan kesiliyor, diğer kesilecek olan hayvanlar bunu görüyorsa, aynı ortamda ise bunlar daha kesilmeden önce o hayvan e, eziyet görüyor demektir. Orada biraz sonra başına gelecekleri e, düşünme veyahut da hissetme durumu söz konusu olacaktır. E, hayvanın tabii kesilecek yerin o zaman nedir? Diğer hayvanların görmeyeceği bir yerde kesilmesi.
E, hazırlığın ona göre yapılması, hayvan e, kesimi öncesinde yapılacak hijyen noktasında veyahut da bıçakların bilenmesi noktasında bunların önceden iyi hazırlanması gerekir. Kesildikten sonra da tabii e, yerinin hastalık veyahut da e, kötü görüntüden kurtulma benzeri şeylerden dolayı da temizlenmesi uygun olacaktır.
Yani hayvanın sulanması, yeminin verilmesi, keza bakımının yapılması.
Tabii tabii. Evet. Çünkü can sahibidir.
Tabii ki.
Ona göre davranmak gerekir.
Hocam şimdi tabii teknoloji ilerliyor.
Evet.
Hayatımıza yeni yeni cihazlar giriyor. Şimdi kesim yerlerinde görüyoruz. Yani böyle liftler, işte vinçler oluyor. Şimdi hayvanın ayağından kaldırılarak havaya kaldırılması ve o şekilde kesilmesi nasıl? Bunu nasıl değerlendirelim?
Şimdi orada şu açıdan değerlendirilebilir. Eğer hayvan ayağından kaldırılıp da o şekilde yere yatırılarak kesilmesi hayvanın canını daha az daha az yakıyorsa uygun olabilir. Çünkü önemli olan nedir? Hayvanın canını en az şekilde yakarak kesmek. Zararın en az şekilde ortaya çıkarılmasıdır. Ama öyle değil de hayvana normal kesiminden daha fazla zarar veriyorsa tabii o zaman öyle bir yöntemden kaçınmak gerekir. Bu açıdan dikkat etmek gerekir. Hatta bazen ne yapıyorlar? Hayvanlara şok etkisi yapan iğneler vurulmakta veyahut da bazı şeyler yapılmaktadır. Bunlar niçin yapılır? Hayvanın canı daha az yansın diye. Bunu yaptığı zaman mesela şok etkisi yapan herhangi bir şey vurulduğunda hayvan ölürse öldükten sonra kesmek bir işe yaramaz. Çünkü onun eti de yenmez, kurban da olmaz. Onlara da mesela dikkat etmek gerekir.
Evet. Yani kanının tamamen boşalması için hayvanın tabii canlı olması, fonksiyonlarını yerine getirmesi.
Tabii yani kes, kesilmesi için geç, kesimin geçerli olabilmesi açısından canlı olma şartı vardır.
Peki hocam burada e, niyet var, e, tekbir var, besmele var. Burada şimdi bir kısmı vekalet veriyor veya kendi kesemiyor.
Evet.
Burada e, hissedarlar nasıl davranmalılar?
Şimdi hissedarlar e, kesecek olan eğer kendileri kesmiyorsa veyahut da işlerinden birisi kesecekse ya da ücretli olarak e, bir kasaba vermişlerse e, demeleri gerekir ki vekilim ol, kurbanımı kes. E, o şekilde kurbanlarını kestirirler. Kesecek olan da vekiliniz olarak vekaletinizi alarak Allah adına sizin kurbanınızı kesiyorum demesi uygundur. Kesim öncesinde tekbir getirilir.
Hep beraber getirirler.
Tabii hep beraber orada tekbir getirirler. Kesecek olan kişi Bismillahirrahmanirrahim diyerek aynı zamanda Allah'ın adını anarak kurbanı kesmesi gerekir. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin de kurban kesmesiyle alakalı olarak işte kurbanı e, yüzünü yatırdı, kıble tarafına çevirmesi ve orada tekbir getirdikten sonra Allah'ın adını anarak kurbanını kestiği belirtilmekte hadis-i şeriflerde. Hatta kurban keserken de ayet-i kerime var biliyorsunuz. İnni veccehtu vecihiye lillezî fatara semâvâti vel arda hanife ve mâ ene minel müşrikin.
La şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelül müslimin ayeti kerimesini okumuş. Daha sonra Ya Rabbi der, bu kurban senden, yani sen yaratmışsın, senin vermiş olduğun bir hayvandır. Allahu meleke diye. Ve aynı zamanda bu Hazreti Muhammed'den ve onun ümmetinden de senin için kesilen bir hayvandır diyerek de Peygamberimiz dua etmiştir. Bizler de orada hayvanı e, kestirecek olan kimselerin hem tekbir getirmeleri, kesecek kişinin orada Allah'ın adını anması ve sizin adınıza, sizin vekiliniz olarak Allah için kurbanı kesiyorum diyerek kurbanı kesmesi Peygamberimizin sünnetine de uygundur. Ee, İşte orada tekbirin de getirilmesi, besmelenin de getirilmesi gerekir ve dua edilmesi de güzel olur orada. Allah adına çünkü kesilmiştir. Allah öyle bir nimeti kendi yolunda adım atabilmeyi e, imkanını tanıdığından dolayı. Hatta bazı kardeşlerimiz e, veyahut da genelde bizim kültürümüzde uygun olan bir e, anlayış var. Kurban kestikten sonra genelde namaz kılınır.
Evet, iki rekatlık bir namaz.
İki rekat e, işte bir şükür namazı kılınır. Bazı kardeşlerimiz e, hatta bunu zekat noktasında da bize soruyorlar bilmiş olduğunuz üzere. Ben diyor falancaya zekatımı verdim. Zekatı alan kişinin benim yerime namaz kılması gerekir mi gibi böyle sorularla da karşılaşıyoruz. Zekatı verdiği zaman kişinin namaz kılma gibi bir mecburiyeti yoktur. Veyahut da zekat alan kişinin zekat aldığından dolayı namaz kılma gibi bir durumu söz konusu değildir. Ama bu nereden geliyor? Her hayırlı iş veyahut da verilen her nimetten sonra Allah'a şükretmek. İşte namaz da bu sebeple bir şükür ifadesidir. Allah'ın huzurunda eğilmek. Bunun için namaz kılmak isteyenler de şükür maksadıyla kurban kestikten sonra namaz kılabilir mi? Kılabilir.
Evet.
Bunun illaki yapmak zorundadır diye bir zorunluluk var mıdır? Öyle bir zorunluluk da yoktur.
Yani ortam müsaitse, abdest alma imkanı varsa.
Ha, isteyense, isteyen işte Allah'ın vermiş olduğu nimetlerden dolayı şükür kastıyla orada e, veyahut da başka bir yerde namazda kılabilmektedir.
Sayın Hocam, e, kurban kesenin abdestli olması gerekli midir bu durumlarda?
Şimdi kurban e, bir ibadettir ama kurban kesimi ibadet değildir. Nasıl? Kurban kesen kişi abdestli olmak zorunda değildir. Eğer kurban kesme fiili bizzat kendisi ibadet olsaydı o zaman kurban kesenin ücret almaması gerekirdi. Çünkü ibadet karşılığında ücret alınmaz. Mesela e, birisine namaz kıl, sana şu kadar para vereceğim dese e, o kişinin para için namaz kılsa geçerli midir? Değildir.
Evet.
E, bu açıdan kurban kesme kendisi bir ibadettir. Ama kesim fiili ibadet olmadığından dolayı ve e, abdestli olma gibi hadesten taharet e, gibi bir e, şart da yoktur.
Ha şunu diyebiliriz, kimler kurban kesebilir? Kurban kesecek olan, hayvanı kesecek olan kişinin şartları nedir e, dersek, orada Müslüman olma veyahut da ehli kitap olma şartı vardır. Akıllı olma ve temyiz çağına ulaşmış olan bir kişinin kesmesi gerekir. Mesela bir mecusinin veyahut da e, Allah'ı kabul etmeyen bir kafirin kesmiş olduğu hayvanın eti yenmez. Veyahut da bunlar kurban olarak birisi kesse bunların kesmiş olduğu kurban olmaz. Ha, kurban olması için Allah'ın birliğini kabul eden bir kişinin kesmesi, aklının başında olması ve temyiz çağına ermesi gerekir. Temyiz çağına e, ermek, bunun alt sınırı nedir derseniz yedi yaştır. Mümeyyiz deriz biz. yedi yaşının üzerinde herhangi birisi erkek de olsa kadın da olsa kurban keser mi? Veyahut da başka hayvanı kesebilir mi? Kesebilir. Veyahut da işte biz mesela ezan okutturma, müezzinlik yaptırma gibi camilerde ibadetle ilgili yapmış olduğumuz bazı görevler var. Bunları yedi yaşının üzerinde birisi okuduğu zaman olur mu? Olur. Ama altında birisi okuduğunda bunlar olur mu? Temyiz çağına gelmediği için ne yapıp ettiğinin farkında olamayacak bir çağda olan birisinin yaptıkları geçerli değildir. Bu açıdan hayvan kesse de, kurban kesse de bunlar geçerli olmaz. Ama temyiz çağının üzerinde ise bir kişi erkek de olsa kadın da olsa kesebilir, Müslüman da kesebilir. Ehli kitap yani Hristiyan veyahut da Yahudi, Allah'a inanan birisi de kesebilir ama mecusi olan, putperest olan veyahut da müşrik olan veyahut da kafir genel itibariyle olan insanların kesmiş oldukları e, hayvan eti de yenmez, kurban olarak kurban da geçerli değildir.
Evet. Yani aslında burada en güzeli kişinin kesebiliyorsa kendisi, hani kesebiliyorsa en güzeli odur.
Tabi bizzat kesebilirse, kişinin böyle bir yeteneği de varsa ehil birisine kestirmesi gerekir.
Ama kesemiyorsa ehil birine buna tebliğ etmesi lazım. Sayın hocam, yani kurbanını vekaletle kestirmek isteyen kimseler kurbandan sonra bunun kesilmediğini anlasa, öğrense nasıl hareket etmesi icap eder?
Şimdi kurban kestirmek için birisine vekalet verdiyse e, o kişinin de asıl olan e, kişi neyi emrettiyse onu yerine getirmesi gerekir. Birinci esas budur. Yani vekil kendisine göre herhangi bir tasarrufta bulunamaz. Asıldan hangi emirleri aldıysa, kendisine görev olarak ne verildiyse onu olduğu gibi yerine getirmesi gerekir. Ama buna rağmen vekil olan bir kişi e, o kurbanlığı zamanında kesmediyse, kurban bayramı günleri geçtikten sonra da kurban kesmekle yükümlü olan kişi vekilin kurbanını kesmediğini öğrendiyse, bu hayvanın bedelini fakirlere vermesi gerekir. Bu açıdan ben ibadetle sorumluydum ama ben vekile verdim vekaletimi, bundan sonra benden sorumluluk kalktı diye bir şey söz konusu değildir. Burada kişinin kurbanı vekil olarak kestireceği kişi veyahut da kurum ise Bu kurumları iyi araştırması gerekir. Çünkü ibadeti e, orada ifa etme durumu söz konusudur. Hatta namazda da vardır. Bilmediğiniz bir yerde namaz kılacağınız zaman e, kıble tarafını bilmiyorsanız araştırmanız gerekir. Araştırma yaptıktan sonra farklı bir tarafa yönelmiş olsanız bile kıble tarafına değil de kılmış olduğunuz namaz geçerlidir. Ama araştırma yapmadan farklı bir tarafa yöneldiyseniz kıldığınız namaz geçersizdir. Bu açıdan e, bu vekalet konusunda da kişinin önce araştırması gerekir. Mesela e, zekatta da aynı şey. Fakire zekat vermek e, gerekir.
Tabii.
Ama fakirin de araştırılması gerekir. Gerçekten fakir midir, değil midir? Fakirse vermiş olduğunuz zekat geçerlidir. Araştırmadan birisine fakir diye verdiyseniz sonra o kişi de zengin çıktıysa verdiğiniz zekat geçersizdir. O zekatı yeniden vermeniz gerekir. İşte bu vekalet noktasında da kişi veyahut herhangi bir kuruma vekalet veriyorsanız sizin kurbanınızı kesmesi için ona parasını veyahut da hayvanınızı verdiğinizde araştırmanız gerekir. Gerçekten bunu yerine getiriyor mu, getirmiyor mu? Çünkü değişik zamanlarda vekaletle kurban organizasyonu düzenleyip de daha sonraki zamanlarda bu kurbanların bir kısmının kesilmediğine dair alınan haberler var.
Evet.
Bu açıdan o kişiler ibadetlerini yerine getirmiş midir? Vekalet olarak veriyorsa iyi araştırması gerekir, kesinlikle güvenmesi gerekir. Güvenmediği kişi veyahut da kurumlara bu açıdan vekaletini de vermemesi gerekir. Kesildiğine dair şüphesi varsa buna vermeyecek demektir. Güvenmiyorsan vermeyeceksin. Bir de kesilmedi diye haber aldıysa o kişinin o kurbanın bedelini fakirlere tasadduk etmesi de gerekmektedir. Ben bir kere parasını verdim, bundan sonra sorumluluk benden düştü diye bir şey söz konusu değildir. Çünkü ibadettir bu sonuçta.
Hocam ihmal sebebiyle kurban kesmeyen kişi ne yapmalı? Nasıl hareket etmeli?
İşte ihmal, ihmal sebebiyle kurban kesmeyen kişinin de kurban bedelini fakirlere vermesi gerekir. İşte Kurban Bayramı günlerinde kurban aldı veyahut da almadı, yarın bir gün alırım dedi.
Veya kurban günü ucuz alırım diye bekledi.
Bazen o da oluyor, evet, Kurban Bayramı günlerinde bazen ucuz diyor. Bu sebeple alırım diyor, almıyor ama sonrasında da bayram geçtikten sonra baktı ki kurban kesmek zorunda, vacip üzerinde vücubiyeti ama Kurban Bayramı günleri de geçti. O kurban bedelini fakirlere tasadduk etmesi gerekir. Yani Kurban Bayramı günleri geçmekle de o ibadet üzerinden düşmüş olmaz.
Evet. Yani ona göre tedbirini alacak, kurbanını tedarik edecek ve o şekilde kurbanını ifade edecek.
Evet, ona göre ted- tedbirinin alınması gerekir tabii. Evet.
Hocam teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun verdiğiniz malumatlardan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli takipçilerimiz, sizler de bizleri gönüllerinizde, ekranlarınızda misafir ettiniz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Kurbanla alakalı farklı bir mevzuda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar.